Bulduk, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin? Bir kere tanışmış mıydık seninle?
Galiba.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Sizin köyün ne güzelmiş ya.
Çok güzel gelmişsin ki.
Vallahi billahi.
Kardeşler şöyle alalım. Şurada bir fotoğraf çekiyoruz size. Evet. Aradan geçen zaman içerisinde terörle mücadelenin sembol isimlerinden biri. 16 Temmuz'da da şu anda bulunduğumuz noktada aile kabristanlığında Komutanın güzel Kur'an-ı Kerim'in yanında dualar edilecek.
الرجيم. بسم الله. استعينوا بالصبر والصلاة تشعرون.
Kendilerine az önce Karanfiller bütün gücümüzle yad etmeyerek sözü yeniden merkeze bırakıyoruz. Kabristanlığında son yolculuğuna uğurlanmıştı.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين رزقناهم ينفقون
Her yıl olduğu gibi bugün de yine Necmettin Öğretmen'in mezarı başında anma programı. Yanlış çekelim amaç.
والذين يعان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.
Şehit öğretmen Necmettin Yılmaz son yolculuğuna uğurlanışının 7. yıl dönümünde Gümüşhane'nin Torul ilçesinin mezarı başında törenle anılıyor.
Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin vel cennetu lil mu'minin ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Olan sevabı Bedir'den Malazgirt'e 15 Temmuz'a kadar Çanakkale'den 15 Temmuz ve şu anda kabri başında bulunduğumuz Necmettin öğretmen şehidimizin ruh bu mirası el üstünde tutup da düşman çizmesinden koruyabilmeyi bizlere nasip eyle.
Öyle. Allah rahmet eylesin.
Türk milletine teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmıyor. 7'den 70'e eğitim camiasına, komutanlarımıza, amirlerimize, başta Cumhurbaşkanımıza ve tüm mülki amirlerimize bu 7. sene devreye de bizi yalnız bırakmadılar. Bırakmıyorlar da. Allah razı olsun hepsinden. Çünkü kalplerimiz ve gönüllerimiz bir atıyor. Bizim başka bir vatanımız yok, gidecek bir de yerimiz yok. Şehadet şerbeti de bizlere de nasip oldu. Her Türk şehadet şerbeti içmeye de adaydır. Bunu dile getiriyorum. Hepinize, Türk milletine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Sağ olasınız.
Evet.
Şehit babası olmak çok acı ve içeriden, kalpten, yürekten yakıyor. Ruhumuzu yakıyor, bedenimizi yakıyor. Rabbim bu makam büyük ve yüce olduğundan dolayı bize nasip etti. Allah'a hamdü senalar olsun. Necmettin de şehadet şerbetiyle taşlanmak için yüreklerinde öyle bir his vardı ve Rabbim dualarını da kabul etti. Ne mutlu bizlere ki bir şehit babasıyız. Tüm şehit babalarına, tüm şehitlere, aziz milletimize şükranlarımızı sunuyoruz ki bu memleketin, bu milletin bir ferdi olmaktan da şeref duyuyoruz.
Bizler için elbette kutsal olduğu kadar acı bir tarafı da var. Görmüş olduğunuz bu güzel coğrafyadan çıkıp vatanına milletine hizmet etmek aşkıyla Şanlıurfa'ya giden, oradaki öğrencilerine bir şeyler anlatmak isteyen, Türkiye'nin gelişimine ve ilerlemesine katkıda bulunmak isteyen bu evladımız maalesef PKK'lı teröristler tarafından şehit edilmiştir. Valilik olarak şehadet haberinin ilk geldiği andan itibaren ailemize sahip çıktık. Bugün de sahip çıkmaya devam edeceğiz. Aradan 7 yıl geçti. Şehadetin şerbetini içeli 7 yıl oldu. Ancak ne acımız dindi ne de kinimiz dindi. Acımız da taze. PKK terör örgütüne karşı olan kinimiz de taze. İnşallah güvenlik kuvvetlerimizin tüm Türkiye'de terörün ayak bastığı her yeri temizlediği gibi tüm coğrafyada da temizleyince, sınırlarımız ötesinde bize yönelik olan tehditleri de temizleyince gönlümüze bir su serpilmiş olacak. Ama işte. Selamünaleyküm. Sayın Valimiz de Malatya'dan Antalya'ya tayin oldu. Bana dedi ki çok güzel bir yere gidiyorsun dedi. Gümüşhane. Tabii görüşürüz. Kolay gelsin. Allah'a emanet. Sağ olun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bizden bir isteğin Arzun abla.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Kurban olduğum Allah sabır versin sizlere.